Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Adana'da şöyle mandalina bahçesinin içerisindeyiz. Şöyle şurada değişik bir çiçek mi bitki mi bilmediğim bir şey var. Şöyle. Gerçekten güzel. İçerideki bitkileri de sizlere göstereceğim. Burada da tavuklarımız. Şöyle mandalina ağacı. İçeride bir sürü çiçek mevcut. Şurada da var arkadaşlar. Şurada da şöyle aynı bitkiden. İsmini biliyorsanız yoruma yazabilirsiniz. Ben bilmiyorum şahsen. Çiçek mi deniliyor, bir şey deniliyor buna ama bilmiyorum. Şurada da şöyle kurumaya alınmış. Şöyle. Şurada da bir tane palmiye var. Evet arkadaşlar, sizlerle keşif yapıyoruz. Bakın şuradaki kabaklar kurumuş. Bundan güzel süsler de yapılıyor. Bahçeyi geziyorum. Sizlerle keşif yapıyoruz. Şöyle biraz ileriye gitsek fena olmaz. Tavuklar buralara da gelmişler. Şöyle bir tane büyük ağaç bulduk. Şunun ne ağacı acaba bu? Bilemiyorum. Çok da anlamıyorum ben ama yaprakları yok bunun. Şurada limon ağacı var. Şuradan bir tane limon koparalım. Şöyle bir adet limon. Şöyle ilerliyorum. Bakın şöyle yerde de bitkilerimiz mevcut. Bakın şu ağaç çok güzel. Dalları çok güzel. Şurada da nenem bahçe işleri yapıyor. Şurada da arkadaşlar horozlar falan gelmesin diye çit yapılmış. Bitki, fasulye falan ekilecek. Şöyle sürünmüş.
Şu taraf ayrı tabii. Şöyle gidelim bakalım başka neler var. Keşfedelim. Şurada da bir limon ağacı var. Bunlar da mandalina, mandalinanın zamanı daha yok. Gelmedi yani. Bitti. Diğer sezona. Şurada da bir tane palmiye buldum. İlerleyelim bakalım. Başka neler bulacağız. Limon. Bir tane kopardım, yeterli. Şöyle. Başka ne var? Şöyle burada da bir şeyler çıkmış. Bunlar nedir acaba? Şu şu. Şu ne? Bilen var mı acaba? Ağaç mı, yabani bir şey mi bilemedim ben. Şöyle burada da çıkmış. Şurada da. Bakın şu da böyle bir şey. Şöyle. Şurada da lif var. Şunlar kuruyor. Şöyle. Şunlar. Bunlar da kurumuş, çıkarılması lazım. Çıkartırız. Size de gösteririm. Şu şurada çit var. Bahçe, bahçe dışı. Anneannem geldi. Bize bilgi verecek. Katme mi? Hatme mi? Bakın şöyle göstereyim. Şu geziyoruz bakalım. Başka neler bulacağız. Buralar hep mandalina ama zamanı geçti zaten. Danda var olsaydı koparırdık. Şöyle sıcak böyle bir de yerler kurumuş. Şöyle palmiyeler. Palmiyeyi çok severim ben. Palmiye ağaçlarını. Şöyle mevcut. Aa, dalda bir mandalina mı var? Çürük mü acaba o? Ona hemen bakalım. Çürük müsün sen acaba? Evet arkadaşlar. Zamansız bir mandalina bulduk. Saklanmış. Ama bizim gözümüzden kaçar mı? Kaçmaz. Tekrar ilerliyorum. Bakın şurada çiçekler. Çok güzeller.
Açmış. İlerliyorum. Daha içeride bir sürü çiçek var. Onları da göstereceğim. Şöyle tavuklar her şeyi yiyorlar. Her şeyi. Bir şey ekilmiyor zaten bunlardan. Şöyle bir göstereyim. Sonra keşifimize devam edelim. Evet. Bir palmiye daha. Bir palmiye daha buldum. Sonra devam ediyorum. Ha, sarı papatyalar. Ve burada da sarı papatyalar. Şöyle devam edelim. Şurada da kabak mı deniliyor buna? Bu tazeyken de yenilebiliyormuş. Kuruyunca da süsler oluyor. Böyle koparırsan yemek yapılabiliyormuş. Ama kurutunca da süs oluyor. Şöyle. Hiç denemedik ama yani şahsen ben denemedim. Şöyle göstereyim. Tekrar geri döndüm. Şu çiçeğin yanına. Bu çiçeğin adını bilenler, çiçek mi bitki mi artık onu da bilmiyorum. Yoruma yazsınlar. Horozların, tavukların sesleriyle bir video oldu. Şöyle kısmetimizi de topladık. Tekrar geldik bu tarafa. Evet. Şu tarafta da kümes var. Tavuk da kaçıyor bizden. Kesmeyeceğiz seni tavukçuk. Aman düşmeyeyim. Şurada arkadaşlar kümesin yanından geçtim. Şurada bir zeytin ağacı. Bunun yapraklarını toplayabiliriz. Çaya. Çok iyi oluyor. Şöyle bir başında tüy olmayan bir cins tavuk. Çeşit cinsler var tabi. Ama o benim garibime gitmişti. Şurada da durun, tavuk, tavukları göstereceğim. Şöyle şu horoz, şu biblo gibi duruyor. Bunu çok seviyoruz. Bakın şu benekli.
Sanırım yem koydu nenem. Hepsi toplandı. Daha içeride var. Oy oy oy, birisi yanıma geldi. Şeker. Evet arkadaşlar, biraz daha ilerliyorum. Şurada da sera ama bu seranın içinde tohum serası oldu. Şöyle yeşilleniyor. Daha sonra da bunlar toprakla buluşacak. Bunun videosunu da çekeceğiz. Ee, Sibel teyzemin kanalı var. Sibel'in Bahçe Dünyası diye, Bahçe Günlüğü pardon. Bahçe Günlüğü diye. Onu da yorum videosuna, yorum kısmına yazarım. Şöyle. Detaylı video teyzemin kanalında olacak. Evet. Şimdilik bahçe videosunu bitireyim. İçerideki çiçeklere geçelim. Evet, şu anda bahçeden çıktım. Şurada da iki tane kaçak tavuk var. Şöyle. Şurada da bir tane kaçak. Çiçekleri mi yiyorsun sen? Hadi. Hadi bahçeye. Şöyle buradan çıktık. Çiçeklere doğru. Horozların sesi eşliğinde. Şöyle. Bakın şu çiçekler çok güzel rengarenk veriyorlar. Şöyle. Bu kırmızısı, şu pembe. Böyle bir rengi var işte. Öyle. Şu böyle pudramsı bir tane var. Bu yeni açıyor. Odaklıyor musun kamera? Şöyle. Şu beyazı. Ee, bundan birkaç tane daha var. Şöyle göstereyim. Kaktüs bölümüne geldik. Bunlar çok iyi aslında. Çünkü bunlar Adana'da iyi yetişiyor. Ve güneşin altında çok su istemez. Gördüğünüz gibi. Aloe veralar. Şurada da soğan ekmiş nenem. Evet. Şimdi dışarıdaki çiçekleri de geçelim. Şurada. Evet. Evet arkadaşlar, tekrar dedim bakayım. Çünkü yemeği koyduk ya, hepsi üşüştüler. Şu görseli çekeyim dedim. Sonra tekrar çiçeklerin olduğu bölüme geleceğim.
Evet arkadaşlar, şöyle yeşillikler içinde. Şurada da sarı papatya. Şöyle. Evet, şunlar da gül. Daha olmamış ama olanlar var. Şöyle bunlar çiçek vermemiş daha. Çiçek vermiş. Arkadaşlar şöyle videomun bitiş aşamasında size bunu da göstermek istedim. Şu da çok eski bir tulumba. Dinamo yanında şöyle. Gözüküyor mu bilmiyorum. Evet, gözüktü. Şu da şöyle. Suyu da açayım. Ha, bunu açtım. Şu da tulumba yani. Şu da şöyle çiçeğin güzelliğine bakar mısınız? Maşallah. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.